Quédate conmigo hasta que salga el sol. Vamos a la playa, vamos a la playa, vamos a la playa.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugünkü videomuzda ormanda BC oynuyoruz ama full tek atanlı AP BC yapacağız. Abi dedim o kadar AD carry, AD carry öğretici öğretici çektik. Bu kanalın en iyi videolarından biri olabilir. Hem 1000 AP yapmaya çalışacağız hem de adamlara full tek atacağız. Böyle pentalı mental olursa da bayağı iyi olur. Karşı takımı şöyle göstereyim. Trundle, Lux, Max böyle full tek atanlı bir şampiyonlar var. Şuradan direkt mid'e gelsem aslında burayı alabilir miyiz abi? Kara satı parlıyor üstünde de. Şöyle bir yavaştan baksam. Kara hasatı önce bir patlatabilir miyim? Eyvallah stun attığın için. Şöyle bir tane Q attım, öldün kankam benim. Bir tane düz attım, tamamdır. Çok güzel bir kill çıkarttık abi. Burayı bir şeyleri temizleyeceğim. Tekrar bir gank atacağım bota veya tapa. TF buraya gel lan, TF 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 yardım. Adam burada, adam burada, bak ısıracak, az kaldı. Aha adam burada, bak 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 bak. Aha at sarıyı, at sarıyı, at sarıyı. Q'yu bekletiyorum arkadaşlar. Çalacağım bu kill'i ben. Aha. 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 Oğlum Q var benim. Hop kanka şöyle bir tane düz. Tamamdır, o benim. Ben gidiyorum beyler. Gitmiyorum, şaka yaptım. O Cho'Gath'e vurabiliyor musun? Cho'Gath'e vurabiliyor musunuz? Gelin. Allah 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 Allah. Adam Q atacak, adam Q atacak. Kaç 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 kaç. Hop dodge attım. Oğlum çok iyi dodge attım da buradan nasıl kaçacağım ki beyler? Kaçamam ya, öldüm öldüm. Öldüm öldüm, kaçtım galiba. Ah lan oğlum ya. Neyse 2 kill'imiz oldu abi. Hiç sıkıntı yok bence. Oğlum ben kurbağayı murbağayı kestim de botta bir şeyler mi oluyor lan yine? Bizim çocuk aslında baitlese ben onu var ya evinden alırım. Oğlum ölme lan, ölme lan, ölme lan. Oğlum ben çimende bekliyorum. Bizim adam orada ölüyor bak. Aha. Aha. Aha beyler. Aha beyler. Yedin onu. Oğlum adamın niye flash'ı var sürekli? Herkesin flash'ı var ya oyunda. Karasatı verin bana. Eyvallah oğlum, ne güzel çaldım lan. Q geliyor, Q geliyor, Q geliyor. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 18. Şuraya bir kontrol attım. Tamam, adam bizi görmüyor. İyiyiz. Gel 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 gel. At ona stun. Hadi oğlum koy ona stun'ı. Yok lan, stun'ın yok ki oğlum. Hop şöyle bir tane Q. Bir tane kaldırdım. Vurun adama, vurun adama. Çekinmeyin, vurun. Kesemeyeceğim ben. Kesemeyeceğim, vurun lan. Oğlum ya. Öldük bu arada. Geçmiş olsun beyler. Ben gidiyorum. Buraya şöyle bir şey yapabiliriz beyler. Bunun Q'sunu dodge'larsam şöyle. Dodge'lamış gibi yaptım. Kaçtım. Hop dodge'lamadım. Bir şey yaptım. Tamam. Abi kule vuracak. Bir şey yapacak. Hop. Tamam. Allah. Ulti atıyorum, ulti atıyorum. Bak şimdi bak, benim hareketi izle. Oğlum nasıl ulti yetmiyor oraya? Bak Riot var ya bak. Tam şurada kaldı. Adam zaten içindeydi. Püh sizin kalıbınıza ya. Bizim top benden yardım istiyor ha. Oraya bir şeyler yaparız gibi. Bak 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 bak. Aha.
Kanka gir ona, gir ona, gir ona. Geldim geldim geldim. Adamı şöyle evinden aldım kanka, eyvallah. Ultiyi koyarsan ben de ulti koyacağım. Yemesin seni ama bak. O bana kaldı lan. Nasıl bana kaldı oğlum? Aha. Aha, adam Blue alıyor. Böyle geçerken bir tane Q attım Blue'ya. Eyvallah, ben gidiyorum. Allah'a emanet kardeşim benim. Oğlum Garen Garen. Adam sinirlendi. Adam sinirlendi. Adam sinirlendi. Adam sinirlendi. Yardım edin. İmdat, adam da geliyor. Oğlum adam da geliyor. Adam da geliyor. Adam aşağıda ona güveniyor bu arada bu iblis. Şöyle bir tane dodge attım. Böyle geçiyormuş gibi yaptım. Adam Q atacak. Tamam, yemedim. Aa, yedik lan. Aha. Oğlum bu arada ben seni keserim geliyorsun da. Aha. Aha. Aha beyler. Beyler ult attım. İkisi de öldü. İkisi de öldü. Oğlum oğlum ne oluyor lan? Oğlum diğeri niye ölmüyor? Bak abi. Delireceğim şimdi. Neyse ben burada direkt bir base koyayım. İlk item bitti bu arada. Hemen aldım asabeti abi. Şuradan da bir tane çizme aldık, tamamdır. Evet arkadaşlar, habeseti bitiriyorum ve kurtları keserken siz de aşağıdan beğenip abone olmayı unutmazsanız çok güzel olur. Aha, ben aşağı giderken midde yine bir şeyler gördüm. Bak botta da bir şeyler var. Hangisine dönmek mantıklı? Bence bota dönek. Botta kesin bir tane kilim var abi. Ölme, yanma lan, yanma lan, yanma lan. Geliyorum lan. Oğlum yanma lan. Hop öldün kanka. Eyvallah, tam kafasının ortasına. Oğlum mid kulesi gidiyor. Bizim Twisted Fate botta. Ben bunu nasıl keserim abi? Şöyle keserim. Aa, ulti yine yetmedi bak. Hep Riot'un suçu burası. Ulti yetse bir kill daha vardı. Pike nerede? Pike burada. Aha. Aha, benim teki izleyin. Geldi beyler. Ananı avradını. Oğlum Brand İblis'in çocuğu çaldı. İyi ki öldü de. Benim Q geliyor. Benim Q geliyor da nasıl geliyor? Şöyle geliyor galiba. Ananı. Oğlum o nasıl dodge? Script lan adam, reportlayın. Bir daha Q geliyor, bekleyin. Hallediyorum. Şuradasın kanka. Öldün kanka. Oğlum onu yine bana nasıl kalmıyor? Allah'ın belası ya oyun. W atacak, W atacak. Dodge atmam lazım. W'yi çabuk at. Ananı. Oğlum kaç. Kaç. Arkana bile bakma, öldük. Öldük. Allah yardım etsin yavrucak gençti derken son anda kalp masajı yapmaya geliyorum. Ananı. Bak şimdi bak benim hareketi izle. Oğlum öldü galiba. Galiba bu öldü. Diğerine de, diğerine de, diğerine de. Vur lan, vur lan, vur lan. Onu da çalacağım senden. İblisin çocukluğu yapma benim okey. Oğlum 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 oğlum. Vur lan vur. Vazgeçtim, vur. <laughs> Ölüyordum ama. Şuradaki farmları bir çalayım abi. Eyvallah. Ne oldu kardeş? Adam bile delirdi oğlum. Beni kesemiyor kimse oyunda. Adam çok iyi oynuyor BC yazdı abi. Bir de BC orman oynuyorum. Utanın lan kendinizden. İkinci item direkt yıldırım asası alacağım bu arada. Adamları yok etmemiz lazım abi. Yukarıdan bir şimşek çarptım, ölürler direkt. Oğlum o ne oluyor lan oraya?
Bak ben buraya yanlışlıkla geldim ama seni kanka bilerek alırım. Görüyor musun benim şekli? Aha. Bir tane de iblisin çocuğu burada. Gel buraya. Buraya gel, buraya gel. Öldün ki bak. Kanka yaşayabiliyor musun? Dene bakayım. Aa, Pyke geliyor. Pike geliyor beyler. Kaçın. Kaç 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 kaç. Ananı avradını. Ananı avradını. Şunu çektim, bir tane yattım. Yardım edin. İmdat. Bu arada imdat. Sapık var etrafımda. Dodge attım, dodge attım. Oo. Beyler ananı avradını. Oğlum Q gelse de ölmeyecektim ya. Aha o da öldü. Çok iyi lan. Oğlum gelin lan buraya. Brand ulti at Brand. Brand ulti at Brand. Lan Brand ulti at Brand. Allah'ın belası Brand. Ulti at şuraya. Ulti atarsan hepsini keseceğim. Hadi lan. Oğlum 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 oğlum. Şuraya çek. Şunu çek. Bak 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 bak. Hop ona da ulti. O da öldü. Oğlum ısırdı beni. Adam beni ısırdı. Flash atsam onu da kesecektik ya. Kesin şu adamı. Kesin kesin kesin. Oradan da asist mükemmel iyi. Evet abi base'den direkt çıktık. Şöyle bakıyorum İblis'in çocukları nerede diye. Aha midde. Bu adama tek atabilir miyiz lan acaba? Denesem. Aha. Aha beyler. Teki yedi. Alasını yedi tekin hem de. Aa bizim adamın da öldü. Geçmiş olsun. Bunun taptan da vade açmışlar. Ben burada İblis'in çocuğu buldum da. Lan Brent bir şey vur lan adamlara. İblis'in çocuğu hadi Brent. Aha aha beyler. Geldim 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 geldim. Sarıyı vur sarıyı vur sarıyı vur. Aha. Oğlum ya keşke Q'yu biraz daha bekletseydim ya. Tüh lan kötü oldu. Kötü oldu, o adam kaçıyor galiba. Şurada birisi vardı. Aha. Burada birisi varsa ona da şöyle bir tarife yaparım. Onu ultiyle keserim bu arada. Eyvallah. Ultiye 20 saniye. Ultimiz her saniye geliyor zaten. Buraya birileri geliyor ama ne yapacağız? Bizim de takımımız var lan. Aha. Aha çok iyisin. Çaldım onu. Eyvallah. Çok güzel kill çaldım bu arada. Hakkını helal et Garen'in. Bir Q daha gelecek. Pyke'ı da keseceğim. Aha. Gel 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 gel. Onu da çektim. Onu da çektim. Ona da vurun. Çok iyi. Geliyor 10 saniye 10 saniye 10 saniye. Q 10 saniye çok iyi. Geliyorum geliyorum geliyorum. Aha önünü kapattım, önünü kapattım. İblisi çocuğu önümde. Aha kapattım. Şuradan çektim evinden. Ultiyle tek attım. Ananı avradını. Şimdi bir Q daha geliyor. Bir Q daha geliyor. Rahat olun. Hallediyorum hemen. Hallediyorum. Bak şimdi bak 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 bak. Pike nerede? Pike nerede?
Pike nerede? Pike nerede? Acil gösterin Pike'yi bana. Oğlum bu Pike nerede? Aha, onu da evinden aldım ki. Onun avradını evinden almak ne kelime, direkt şeye bindirdim götürdüm. Abi ben base'e gidiyorum, yeter artık. Rabadon'umuz falan da bitti. Rabadon'la efsane güçlü olacağız. Bak 400 AP'miz var. Rabadon aldım, 542 oldu. Üstüne ben diyorum ki bir de gölge alev falan da alalım. Gölge alev bir de kritik mritik de vurduracak adamı. Of yani fena tekler geliyor şu an. Oğlum alev ejderi var lan. Alev ruhunu alırsak benim ulti çok fazla vurur. Bak onu hepsini alalım onların. Abi Blue'yu Blue'yu kestik. Şuradan şu elektriği de şuraya alayım ya da buraya alayım. Şeklini beğenmedim. Aha ne yapıyor lan bu? O ne oğlum? Bir K vurdu. Bir tane Q'yu öldü adam. Çok iyi çok iyi çok iyi. Şuradan hemen gideyim Blue'yu alayım abi ben. Oğlum bir Q'luk daha eleman var orada. Bak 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 bak. Evinden alma servisi 123.com. Selamun aleyküm kardeşim. Eyvallah. Buradaki redimedi de çalayım abi. Oyun fenasa da iyi gidiyor. O ne lan? Sana da mı evinden alma servisi? Ananı avradını. Yanlış kişiyi aldık beyler. Bunu eve geri gönderin. Ananı avradını. O ne lan? Aa. Bir tane koydum öldün. Bir tane daha koyabilir miyim? Koyamadan öldük ya. Abi bu bana yazmaz. Ölmedi adam. Çok iyi. Caitlyn ultisi de var ona. Of adamsın. Nice. Aha. O ne lan öyle? Öl lan öl lan öl lan. Aha adam ölmedi. Ben öldüm. Aha ölmedim lan. Brand beni korudu. Çok iyisin. Çok iyisin lan TF sende. Lux buralarda bir yerdeydi. Orada ne oluyor lan? Aha. Aha beyler. At sarıyı at sarıyı at sarıyı. Bak bak bak. Onu avradını öldü. Tamam devam buraya. Devam devam devam. Bunu aldıktan sonra ejder ruhunu alıyoruz. Bir de alev ejderiyle ulti attığımı düşünün yani. Hop tamamdır. Alev ruhu bizde abi. Alev ruhu bizde demek. Şu adamı evinden almadan ölmesi demek gibi bir şey oluyor. Acı çektireceğim ama kanka sana. Yok yok öyle bir kill çalış yok kanka. Sen o flash'ı atamazsın öyle. Base'den doğduk çıktık, ışınlan bir şey yap adamsın. At ona da. Oha ne güzel, ne güzel vurdu lan ona. Ona da vur. Adamsın geldik eş. Aha. Burada bir yerde Lux, burada bir yerde. Şurada muhtemelen iblisin çocuğu ama. Aha ya, harbiden orada Q'sunu kullandı. Q'yu kullandı da. Nasıl yaparız? Şöyle bir şey yaparız. Ananı avradını. Adam anladı beyler oyunu. Aha. Adam anladı beyler oyunu. Ben şunun önüne geçeyim de. Oğlum ben bunun önüne geçerken öleceğim galiba. Ananı avradını, adamı körden çektim. Tamam çok iyi.
Nash alıp hemen çıkmamız lazım. Buradan Lux ulti multi atarsa kesin öleceğim çünkü. Aha tamamdır. Q'la da aldım Baron abi, ben gidiyorum. Abi kadimi alırsak efsane olur oyun. Bu kadimi kesin almamız lazım. Geliyorum. Biraz geri çekin, ben çarp kaçırmam. Ananı. Onu kaçırmam. <laughs> Çarp kaçırmam dedikten sonra benim Q'm. Tamamdır abi, gel buraya. Çok iyi. Çarpım 1200 vuruyor. Biraz iyi olmamız lazım. Bekleyin, şimdi değil, şimdi değil. Vurun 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 vurun. Hop tamamdır. Çok iyi. Geçmiş olsun. Mechatronic Center olsun. Ben şuradan evinden birini hemen çekeyim. O ne Riot? Oğlum normalde çekmesi gerekmiyor mu? Kolum uzanmadı. Oğlum dikkat edin lan. Oğlum Lux tek atıyor. Aha. Aha beyler, burada adam. Oğlum bana öldü adam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Botta da bir şeyler var. Mid'de de bir şeyler var. Bottakini mi alsam ya? Aha. Pike buraya gelir mi lan Pike? Pike buraya geldi mi lan Pike? Neredesin? Şuradan bir hook atsam. Yemedi ama. Aha. Aha. Bence bunu keseriz ya. Bu ne yapıyor oğlum? Bak bak, ultiyi koyacağım, ölecek adam bak. İyi izleyin. Tamam, geçmiş olsun. Oğlum o kadar vurmadı lan bu iblis çocuğunu. He. Büyü direnci varmış. Oğlum Baron'u Maron'u kademi bitiremeden bir şeyler olmadı ya. Normal adam 30 kill almış. Bana da verin 30 kill alayım diyeceğim. 20 killim zaten. Bizim bir yerde birilerini görüp yakalamamız lazım da Nash gidecek harbiden. Adam doğru diyor. Şurayı itelim abi yandan. Şuralarda bir yerde adam olabilir mi lan? Bir denesem şöyle. Ananı avradım. Dikkat edin, Lux ulti multi atmasın. Aha. Çok iyi, çarp da attım ona. Mükemmel. Q geliyor benim. Q geliyor. Q geliyor. Q geliyor. Çok iyi adamsın. Sen git, ultiyi bozdum. Caitlyn'in ulti bozuldu bu arada, çaktırmayın. Hop Q'yu attım kanka. Aa, o ne kanka? Oyun bu arada burada bitti. Oyun burada kesin bitti kanka. Sana bitiren hareketi yapayım mı kanka? Hazır mısın? Hop kanka bak, şöyle bir bitiren hareketim var benim. Aha. Base'e döneyim de itemi alayım. Base'e döneyim, itemi alayım. Vurmayın lan. Vurmayın vurmayın. Evet arkadaşlar, video bu kadardı bu arada. Buraya kadar izlediğin için teşekkür ederim. Sağdan dünkü videoma gitmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Bence çok güzel video oldu. Aşağıdan like atın, abone olun, bir şeyler yapın işte. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.